Devlet Bahçeli DEM Parti'ye çattı ve S D G'ye de çattı aynı zamanda. Mazlum Abdi'yi İsrail'in kuklası olmakla suçladı Halep'te yaşanan olaylarla ilgili. Tuncer Bakırhan da Devlet Bahçeli'ye cevap vermişti. Bu röportajda da İpek Bozbey Öcalan'ın çağrısı S D G'yi kapsıyor mu diye sordu. Tuncer Bakırhan da Öcalan'ın çağrısı S D G'yi kapsamıyor dedi. Yok böyle bir şey dedi. Ama rahmetli Sırrı Süreyya Önder Habertürk'e çıktığı zaman, Mehmet Akif'in konu olduğu zaman üç Mart iki bin yirmi beşte bu soru Sırrı Süreyya Önder'e de sorulmuştu. Öcalan'ın çağrısı S D G'yi kapsıyor mu diye. Evet, bütün silahlı yapıları kapsıyor demişti Sırrı Süreyya Önder. Ama bugün Tuncer Bakırhan yirmi yedi Şubat çağrısının S D G'yi kapsamadığını, Türkiye'deki demokratik adımların atılmadığını, Türkiye'de bunlar yapılmamışken neden Suriye'ye insanların kafasını taktığını, özellikle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın Suriye'ye neden kafasını taktığını, adeta Suriye Dışişleri Bakanı gibi konuştuğunu söyledi. Tuncer Bakırhan, her Kürt yapısını aynı başlık altında toplamak yanlış olur dedi. S D G'nin Suriyeli bir yapı olduğunu, Türkiye'nin bu yapıya yaklaşımında askeri ve tehdit dili yerine müzakereyi tercih etmesi gerektiğini söyledi. Aksi halde bölgedeki krizin derinleşeceğini ve Türkiye'nin de zarar göreceğini söyledi Tuncer Bakırhan. Dış politikanın iç siyasete malzeme edilmesini doğru bulmuyorum dedi. Çözüm sürecine ve müzakereye vurgu yaptı. Bu dilin Türkiye'deki barış ve çözümün tehdit ve güvenlikçi dil ve baskıyla değil, açık müzakere ve demokratik siyasetle mümkün olduğunu, geçmişin çözüm süreci deneyimlerine atıf yaparak diyalog kurulmayan her dönem daha ağır bedeller üretti. Kürtçe konuşma ve eşit yurttaşlık istediklerini söyledi. Yayında Kürtçe konuşarak bunun bir provokasyon değil, eşit yurttaşlık talebinin doğal sonucu olduğunu söyledi. Yani Kürtçenin tanınmasını ana dil değil ama resmi dil değil, Kürtçe ile ilgili bazı adımların atılmasını istediklerini belirtti. Anayasanın ilk üç maddesiyle hiçbir sorunların olmadığını, Türklük tanımına takılmış durumdalar. Bizim meselemiz rejim değil, eşitliktir diyerek anayasanın tekçi değil kapsayıcı olması gerektiğini vurguladı. Bakırhan hem iktidarı hem muhalefeti hedef alarak kutuplaştırıcı ve sert siyasi dilin Türkiye'yi çıkmaza sürüklediğini söyledi. Bu süreç başladığından beri zor bir süreç ilerliyor ve demokratikleşerek değil, ya bitirirsiniz ya bırakırsınız ya da biz yapacağımızı biliriz edasıyla süreç ilerlediği için şu anda süreç biraz tıkanmışa bekliyor. Hatta Tuncer Bakırhan kırk beş gündür Öcalan'la görüşmelerine izin verilmediğini söylüyor. Yani Öcalan bütün bu son yaşananlarla ilgili ne düşünüyor kendilerinin de bilmediğini söylüyor. P K K'nın ne düşündüğüyle ilgili bir bilgilerinin olmadığını, bunu ancak Abdullah Öcalan'ın bilebileceğini, kırk beş gündür de Abdullah Öcalan'la görüşemediklerini, bundan dolayı Öcalan'ın bu konularla ilgili ne düşündüğünü bilmediklerini söyledi. Eskiye dönüş aslında bu. Bir ileri iki geri. Çünkü Öcalan'dan istenilen açıklamalar alınınca adaya gitmeler sıklaşıyor. Öcalan'dan istenilen alınmayınca böyle aralar veriliyor ve Abdullah Öcalan'ı ziyarete gitmelerine müsaade etmiyor devlet.